Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğümüz tarafından Ankara Kızılay Binası Çekiliş Salonu'nda Milli Piyango Çekiliş Heyeti ve noter huzurunda gerçekleştirdiğimiz Milli Piyango Oyunu Yılbaşı özel çekilişimizin amorti numaralarını belirlemek için öncelikle birinci amorti numaramızı belirleyeceğimiz küreye 0'dan 4'e kadar olan numaralı topları teker teker heyet üyemize, noterimize ve bizlere göstererek küre içerisine atıyoruz. 0 atınız. 1 atınız. 2 atınız. 3 atınız ve 4 atınız. 0'dan 4'e kadar numaralı topun bulunduğu birinci küreden birinci amortimizi belirlemek için herkese bol şans dileyerek butona basıyorum. Birinci amorti numaramız 0. Birinci amorti numaramız 0. İkinci amorti numaramızı belirleyeceğimiz küreye 5'ten 9'a kadar numaralı topları teker teker heyet üyelerimize, noterimize ve bizlere göstererek küre içerisine atıyoruz. 5 atınız. 6 atınız. 7 atınız. 8 atınız ve 9 atınız. 5'ten 9'a kadar numaralı topun bulunduğu ikinci küreden ikinci amortimizi belirlemek için butona basıyorum. İkinci amorti numaramız 5 olarak belirlendi. Birinci amorti numaramız 0, ikinci amorti numaramız 5. Tekrarlıyorum. Birinci amorti numaramız 0, ikinci amorti numaramız 5.
11'de az önce amorti numaraları açıklandı. 2016 yılında.
Amorti numarası 0 ve 5 oldu. Tekrar ediyorum. Az önce
Birinci amorti numaramız 0, ikinci amorti numaramız 5. Son olarak tekrarladıktan sonra ellerinizdeki topları küre içerisine, kartonetlerde yerlerine bırakabiliriz arkadaşlar.
amorti numaraları 0 ve 5 oldu.
Evet.
Bir haftada
0'dan 9'a kadar olan numaralı topları teker teker göstermek suretiyle küre içerisine atıyoruz. 0,
ardından bir kişiye verilecek 2 milyon bir kişiye verilecek 5 milyon ve 10 milyon çekilişler.
atınız, 1,
Mesailer 23 Eğlenceli
atınız, 2,
çekilişi yapacağım ve her bir kişiye ikramiye ilk defa bir kişiye
atınız, 3,
Türkiye Cumhuriyeti'nin 1 yıllık ikramiyesi bir kişinin olmuş olacak.
atınız, 4,
Söylemek istiyorum. Büyük ikramiyelerimiz çekilişi son 10 yılda en çok
atınız, 5,
Ankara, Adana ve İzmir oldu.
atınız, 6,
Çekilişler başladı. Saat 14'te başladı. Saat 14 itibariyle 20'de belli.
atınız, 7,
21 itibariyle
atınız, 8,
şu anda saat 20 saat sonra
atınız ve 9,
burada canlı yayında sizlere o rakamları
atınız. 31 Aralık 2016 yılbaşı özel çekilişimizde bir adet 500.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numaranın çekilişini gerçekleştiriyoruz. 500.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numaramız belirlendi. Numaramız 2, 5, 6, 6, 1, 8 ve 0. 500.000 Türk Liralık numaramızı tekrarlıyorum. 2, 5, 6, 6, 1, 8, 0. 500.000 Türk Lirası ikramiye kazanan numaramızı 2.566.180 olarak belirledik. Numaramızı tekrarlıyorum. 2.566.180. 500.000 Türk Liralık ikramiye kazanan numaramız 2.566.180. Numaramızı tekrarlıyorum. 2.566.180.
Birazdan sevk merkezlerimiz belli olacak. Bakalım talih kuşunu nereye veya nerelere uçurduk. Numaramızı tekrar edeyim ben bir daha. 2.566.180. 500.000 Türk liralık ikramiye numaramız 2.566.180. Evet, sevk merkezlerimiz elimize ulaştı. Ben numaramızı tekrarlıyorum. 500.000 liralık ikramiye kazanan numaramız 2.566.180. Bilet küpürümüz 1/4 çeyrek bilete isabet etmiş. Sevk merkezlerimiz İstanbul, Samsun, İzmir, İstanbul. Sevk merkezlerini tekrar ediyorum. İstanbul, Samsun, İzmir, İstanbul. Evet, numaralı topları küre içerisine, kartonetleri de yerlerine bırakabiliriz arkadaşlar. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğümüz tarafından Ankara Kızılay Binası Çekiliş Salonu'nda Milli Piyango Çekiliş Heyeti ve Noter huzurunda 31 Aralık 2016 Milli Piyango oyunu yılbaşı özel çekilişimizin 1 milyon liralık ikramiye kazanacak numarasını belirlemek için butona basıyorum. 1 milyon Türk lirası ikramiye kazanacak numaramız belirlendi. Numaramız 6, 8, 3, 5, 2, 4 ve 8. 1 milyon liralık ikramiye kazanan numaramız 6, 8, 3, 5, 2, 4 ve 8. 6.835.248. 1 milyon liralık ikramiye kazanan numaramız 6.835.248. 1 milyon liralık ikramiye kazanan numaramızı ben tekrarlıyorum. 6.835.248. Evet, sevk merkezlerimiz belirlendi. Bilet küpürümüz 1/4 çeyrek bilete isabet etmiş. Sevk merkezlerimiz İstanbul, Bursa, İstanbul, İstanbul. Sevk merkezlerimizi tekrar ediyorum. İstanbul, Bursa, İstanbul, İstanbul.
Evet, 1 milyon liralık ikramiye kazanan numaramızı ben tekrarlıyorum. 6 milyon 835 bin 248. 1/4 çeyrek bilete isabet etmiş. Sevk merkezleri İstanbul, Bursa, İstanbul, İstanbul. Numaralı topları küre içerisine, kartonetleri de yerlerine bırakabiliriz. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğümüz tarafından Ankara Kızılay Binası Çekiliş Salonu'nda gerçekleştirdiğimiz 31 Aralık 2016 Milli Piyango Oyunu Yılbaşı Özel Çekilişi'nin 2 milyon liralık ikramiye numarasını belirlemek için butona basıyorum. 2 milyon liralık ikramiye kazanacak numaramız 8, 9, 3, 2, 8, 9, 2. Evet, 2 milyon liralık ikramiye kazanacak numaramızı tekrarlıyorum ben. 8, 9, 3, 2, 8, 9, 2. 8 milyon 932 bin 892. 2 milyon liralık ikramiye kazanan numaramız 8 milyon 932 bin 892. Evet, bilet küpürümüz 1/4 çeyrek bilete isabet etmiş. Sevk merkezlerimiz İstanbul, Bursa, İzmir, Ankara. 2 milyon liralık ikramiye kazanan numaramızı ben tekrarlıyorum. 8 milyon 932 bin 892. Bilet küpürümüz 1/4 çeyrek bilete isabet etmiş. Sevk merkezlerimiz İstanbul, Bursa, İzmir, Ankara. Sevk merkezlerimizi tekrarlıyorum ben. İstanbul, Bursa, İzmir, Ankara. Numaralı topları küre içerisine, kartonetleri de yerlerine bırakabiliriz. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğümüz tarafından Ankara Kızılay Binası Çekiliş Salonu'nda gerçekleştirdiğimiz 31 Aralık 2016 Milli Piyango Oyunu Yılbaşı özel çekilişimizin 5 milyon Türk liralık ikramiye kazanacak numarasını belirlemek için butona basıyorum. 5 milyon Türk lirası ikramiye kazanacak numaramız 9 0 6 6 6 5 9. 5 milyon Türk liralık ikramiye kazanacak numaramızı tekrarlıyorum. 9 0 6 6 6 5 9. 9 milyon 66 bin 659 olarak belirlendi. 5 milyon liralık ikramiye kazanacak numaramızı tekrarlıyorum. 9 milyon 66 bin 659. Bilet küpürümüz 1/4. Sevk merkezleri İstanbul, Gaziantep, Adana, İstanbul. Ben 5 milyon liralık ikramiye kazanan numaramızı tekrarlıyorum. 9 milyon 66 bin 659. Bilet küpürümüz 1/4 çeyrek bilete isabet etmiş. Sevk merkezlerimiz İstanbul, Gaziantep, Adana, İstanbul. Sevk merkezlerini tekrarlıyorum. İstanbul, Gaziantep, Adana, İstanbul. Numaralı topları küre içerisine, kartonetleri de yerlerine bırakabiliriz. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğümüz tarafından Ankara Kızılay Binası Çekiliş Salonu'nda gerçekleştirdiğimiz 31 Aralık 2016 Milli Piyango Oyunu Yılbaşı Özel Çekilişimizin 10 milyon liralık ikramiye numarasını belirlemek için butona basıyorum. 10 milyon liralık ikramiye kazanacak olan numaramız 0 5 5 0 9 2 1. 10 milyon liralık ikramiye kazanacak olan numaramız 0 5 5 0 9 2 1. 0 550.921 olarak belirlendi. 10 milyon liralık ikramiye kazanacak olan numaramız 0 550.921. Bilet küpürümüz 1/4 çeyrek bilet. Sevk merkezleri İstanbul, Aydın, İstanbul, İstanbul. Numaramızı tekrarlıyorum. 0 550.921. Bilet küpürümüz 1/4 çeyrek bilet. Sevk merkezleri İstanbul, Aydın, İstanbul, İstanbul. Sevk merkezlerini bir kez daha tekrarlıyorum. İstanbul, Aydın, İstanbul, İstanbul.
Evet, 31 Aralık 2016 yılbaşı özel çekilişimizin en büyük ikramiyesi olan 60 milyon lirayı saat 23.40'da gerçekleştireceğiz. Numaralı topları küre içerisine, kartonetleri de yerlerine bırakabiliriz arkadaşlar. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğümüz tarafından Ankara Kızılay Binası Çekiliş Salonu'nda Milli Piyango Çekiliş Heyeti ve noter huzurunda gerçekleştirilen 31 Aralık 2016 Milli Piyango Oyunu Yılbaşı Özel Çekilişi'nin 60 milyon Türk liralık en büyük ikramiye numarasını belirlemek için herkese bol şans dileyerek butona basıyorum. 31 Aralık 2016 Milli Piyango Oyunu Yılbaşı Özel Çekilişi'nin 60 milyon liralık en büyük ikramiye numarası 2 7 9 6 2 8 8. 60 milyon liralık ikramiye kazanan numaramız 2 7 9 6 2 8 8. 31 Aralık 2016 Milli Piyango Oyunu Yılbaşı Özel Çekilişi'nin 60 milyon liralık en büyük ikramiye numarası 2 milyon 796 bin 288 numaralı bilete isabet etti. Bakalım talih kuşunu nereye veya nerelere uçurduk? Ben numaramızı tekrar ediyorum. 60 milyon liralık en büyük ikramiye numaramız 2 milyon 796 bin 288. Bilet küpürümüz 1/4 çeyrek bilete. Sevk merkezlerimiz İstanbul, Antalya, İstanbul, İstanbul. Evet, 31 Aralık 2016 Milli Piyango Oyunu Yılbaşı Özel Çekilişimizin en büyük ikramiye numarasını ben tekrarlıyorum. 2 milyon 796 bin 288. Bilet küpürümüz 1/4 çeyrek bilete, sevk merkezleri İstanbul, Antalya, İstanbul, İstanbul. Sevk merkezlerini tekrarlıyorum ben. İstanbul, Antalya, İstanbul, İstanbul.
Devam edelim mi?
Bir daha son kez.
Evet, bu senenin 31 Aralık 2016 Milli Piyango oyunu yılbaşı çekilişimizin 60 milyon liralık en büyük ikramiye numarasını son kez tekrarlıyorum. 2 milyon 796 bin 288 numaralı biletimize isabet etti. Bilet küpürümüz 1/4 çeyrek bilet. Sevk merkezleri İstanbul, Antalya, İstanbul, İstanbul. 31 Aralık 2016 Milli Piyango oyunu özel çekilişimizi burada sonlandırırken bir sonraki 9 Ocak 2017 Milli Piyango oyunu çekilişimizi yine idaremiz Ankara Kızılay Binası Çekiliş Salonu'nda gerçekleştireceğimizi hatırlatıyor. Tekrar yeni yılın mutluluk ve sağlık getirmesini diliyorum. Herkese iyi geceler.